Otto Car Servis tadilat sürecimiz başladı arkadaşlar. Uzun zamandır sıkıntımız vardı içeride. Dar geliyordu. Yorumlarda da sürekli işte servis daha düzgün bir halde olsa daha iyi olur diyorlardı. Bizim servisimizin dış cephesi şu şekilde. Ee, şimdi yerimiz yetmiyordu bize. Şurada bir boyahane kapımız vardı şu köşede. O boyahane kapımızı kapattık. Sandviç panellerimizi geri yerine taktık. Buradaki yıkamanın sundurması çıkacak. Bu iki bina eşit olacak kendileri. Şu iç kısım komple tadilata girdik. Şu an içerisi bayağı kötü durumda. Şöyle göstereyim. Bu boyahane binası bizim eski. Şöyle şurası. Bunu yıkıyoruz. Bu kalmayacak burada. Burayı komple böyle boşaltacağız. Ofislerimizi, üst tarafımızı hepsini elden geçiriyoruz. Burada hiçbir şey kalmayacak. Burası elektrikli bakım atölyesi haline gelecek standartlara uygun şekilde. Ee, sanayi dükkanı sisteminden çıkacağız. Zaten hep kafamızda vardı. Artık sistemi e, eski haline getireceğiz. Yani orijinal haline getireceğiz. Kafamızda olan işi artık o hale getireceğiz. Çünkü e, kaliteli müşterilerimiz var. İyi müşterilerimiz var. İyi araçları var. Bu yüzden bu araçları e, değerinde artık hizmet vermek istiyoruz. E, işte burada bir tane I D dört var. Burada Togg'umuz var zaten bizim. I D dört de bir abimizin, yabancı değil. Bunları da son bitiriyoruz. Ondan sonra bu şekilde buranın tadilat işlerine devam ediyoruz. Bu binanın burası bittikten sonra burada ön binada, ana binada, burası da bizim bayağı büyük. Bizim metrekarelerimiz çok yüksek arkadaşlar. Arkada yeni yerde tuttuk. Şöyle göstereceğim şimdi hepsini. Ofisimiz buradan devam edecek girişi. Komple vitrin, yan taraf ofis olacak. Burada aksesuar satışı, güneş enerjileri, şarj istasyonları da olacak. Her türlü desteği vereceğiz kullanıcılarımıza. Onun dışında en önemli yapacağımız işlerden bir tanesi şu kısımda e, oto ekspertiz olacak. Sadece elektrikli araçlar için oto ekspertiz. Batarya ölçümleri, elektronik sistemlerin ölçümleri, e, kaportası, boyası vesairesi. Burası böyle başlıyor. Bu bina şu anda komple kiraladık. Burası zaten bizimdi. Bu bizim taraftı. E, bu tarafta bizdeydi. E, ama başkası kullanıyordu yani şu anda. Onların boşalmasını bekliyorduk. O da boşalttı. Bu ofisimiz böyle komple devam edecek. Müşteri kabul alanı, işte bekleme salonu, işte ürün satışları burada olacak. Burası servis giriş kapımız olacak. Yeni servis yerimiz şöyle göstereyim. Şu şekilde bir alanımız geliyor. Boya kabinleri kurulacak. Kaporta kısmı olacak. Mekanik onarımlarımız burada olacak. Burada liftlerimiz olacak, elektrik olacak, P D R göçük düzeltme sistemlerimiz burada olacak. Ön taraf sadece elektrikli araca hizmet verecek. Arka tarafta yine eskisi gibi kaporta, boya, mekanik, elektrik işlerine hizmet verecek. Böyle bir alanımız var. Burada dediğim gibi ekstra ofislerimiz olacak. Artık İşin mutfağını, eski sistemdeki mutfağını, kapalı alanı çekiyoruz. Müşterilerimizin daha iyi oturabileceği alanlar yapacağız. Bunların hepsi bir kere de olmayacak. Çünkü şöyle bir durum da var. Yetkili servislik durumu var. İki tane firma. Bir tanesi Çin firması. Çinli arabaları satan bir firma. Yetki servislik vermek istiyor. Bir onunla görüşeceğiz. Onunla bir e, görüşmemiz olacak. Ama onun öncesinde e, bir yerli araç üreticimiz olan TOGG. Sırada onu bekliyoruz. Onunla görüşmek istiyoruz. Onun bir servislik durumu var. E, şartları zorluyoruz TOGG'la ilgili. Olur olmaz bilmiyorum. E, bunların dışında da Tesla ile görüşmemiz olmuştu. Onayını almıştık Tesla'dan. Sadece biz kendimizi hazır hissetmediğimiz için, yeni yerimiz yani yapmadığımız için e, imzaları atmamıştık. Şimdi yeni yerimizi bitirdikten sonra onlara tekrardan görüşme yapacağız. Sakarya Tesla servisini getirmek istiyoruz. E, direkt biz Dubai'den görüştük bu işleri. Hiç Türkiye'den görüşmedik. Aslında işlerimiz bitti ama bakalım nasip artık olursa. Olmazsa da e, zaten özel servisimiz var. E, özel servisimiz devam ediyor. E, buralar güzel olacak. Yeni yerimiz güzel olacak. Evet, şimdi konumumuzu göstereyim ben size arkadaşlar. Bizim iş yerinin konumu. Şöyle göstereyim. Burası Ada A V M. A V M'nin yan kapısı burası. Ön taraftan giriliyor. Hemen A V M'nin önünde şöyle yola da çıkayım. A V M'nin önünde işte taksi var. Bir yere gitmek istediğinizde veya e, dolmuşlar var burada. Gelip gitmesi çok kolay. Terminal yaklaşık altı yedi dakikalık bir mesafede. Şehir dışından gelenler için. Ondan sonra e, başka ne var şurada? Güzelliklerin hepsini göstereyim. Yani konumumuzun etrafındakiler de iyi. İşte yolun karşısından çarşı merkeze gidiyor. Bu taraftan köy arabalarına gidiyor. Çevre köylere gidiyor bu taraftan. Ondan sonra köy dediğimde artık hepsi ilçe oldu. Hendek var. İşte iç kısımlar var. Arifiye var vesaire vesaire. Şöyle göstereyim. Şuradan, şu azilerden sağdan Karasu yolu. Karasu'ya gidiyor. Şöyle şuradan dönelim. Burası sol taraf Ankara, sağ taraf İstanbul. Ee, İzmit İstanbul yolu böyle geliyor. Buradan giriyorsunuz hemen. Otto Car Servis burada. Ankara'dan geliyorsunuz. Hemen şu kısımdan girip Otto Car Servis burada. Burada ne var? Ada A V M var. Bakın şöyle. Ada A V M. Ada A V M kime sorsanız bilir. Sakarya'nın ilk A V M'sidir. O yüzden herkes bilir burayı. Ee, burada taksiler var ileride hemen kenarda. Sanayinin içindeyiz. Alt taraf çarşı merkez. Öyle söyleyeyim size. Bu yüzden konumumuz iyi. Hemen şurada. Bakın şöyle bir konumda. Ee, şöyle göstereyim size.
Şurada istasyonlar var, şarj istasyonları. Bize gelen müşteriler şarjlarını da burada rahatlıkla yapabiliyorlar. Zaten biz araçları denerken oraya hemen iki dakika sokağın başında deniyoruz. Ama şimdi kendi iş yerimizde artık D C şarj, A C şarj hepsi olacak. A C vardı ama D C'yi hem müşteriyi açacağız hem içeride atölyede kuracağız. Ee, konumumuz bu şekilde. Yeri güzel. Hemen petrolün arkasındayız. Ee, evet, dükkan taşıyor arkadaşlar. Burada işler yoğun. Bayağı bir yoğun. Tadilat başladı. Bu tarafta şu anda hiçbir şey yapamıyoruz. Kilitlendik kaldık diyelim. Çıkartmaya çalışıyoruz. Mercedes bizim. Şöyle bir tane daha Audi T T'miz geldi. O da bizim. Hep elektrikli yapmıyoruz arkadaşlar. Elektriksiz de yapıyoruz. Şimdi burada lavabomuz vardı. Bu bölümde onu kaldırdık. Buradan buraya da geçişimizi açtık. Burası otomatik kapımız gelecek. Artık komple binanın etrafında dolanmıyoruz. Şu kısım şöyle göstereyim tadilatta. Ofis girişleri. Ondan sonra burası soyunma odaları ve kabinlerimiz, şöyle göstereyim. Boya fırınımızı özel yaptığımız kaporta bölümümüz, hazırlama kısmı. Bunun iç tavanlarını vesairesini hepsini bitirdik. Temizlikleri ve son boya işlemleri kaldı. Buraları boyayacağız. Şu üst yüzeyimizi kapatacağız. Burayı toparlayacağız. Bu kısımda otomatik kapımız gelecek. Otomatik kapı buradan oraya geçişi engelleyecek. Burada eski bir lavabo vesaire falan vardı. Onları iptal ettik. Ee, soyunma odası elemanlar için tuvalet vesaire burada olacak. Onlar orada kalacak. Ofisler burada. Binanın dışı burada. Burası bizim de araç kabul yerimiz olacak. Bu kısım şu alan son teslim kontroller. Ee, mekanik kısmımız burası. Mekanik kısmı. Burası da dediğim gibi kaporta boya mekanik. Orta alanında ortak kullanım alanı yapacağız. Bu tarafta komple şu karşı taraf gördüğünüz kısım komple A'dan Z'ye e, elektrikli araç bölümü olacak. Orada şu anda ağır işler değil de daha hafif yazılımsal söktaklar, batarya tamirleri, batarya odası vesaire falan olacak. Burada, bu alanda. Eski araçlar elimizden toparlayıp çıkartacağız. Durumlar böyle devam ediyor. Biraz karışığız. Çok fazla işle uğraşamıyoruz. Bir yandan iş çıkarmaya çalışıyoruz. Bir yandan yıkım döküm işleri var. Daha bu bina yıkılacak burada. Şöyle göstereyim. Şu bina yıkılacak. Ondan sonra dış cephe boya işleri, tabelalar, öndeki görseller vesaire hepsi değişecek. Yaklaşık bir iki hafta daha işimiz var. Onları toparlamaya çalışıyoruz. Bunları toparladıktan sonra inşallah hizmetimize kaldığımız yerden hızlı bir şekilde devam edeceğiz.
Durum böyle. Audi T T. Bunu yeni aldık. Çalışmayarak geldi. Şu an çalışıyor bu aracımız. Çalıştırdık arabayı. Ee, arabanın ön tarafında çamurluklar, kaput falan hasarlı. Gerisi hatasız. İsteyen olursa bu aracı da satacağız. Otomatik. Kilometre var ama ilk kazası. Çok temiz bir araba aslında. üç yüz binde kilometresi. Ama araba temiz dediğim gibi. Motoru falan yürüyeni düzgün. E zaten biz de bir daha elden geçiriyoruz. Bu ön tarafta ezik kırık parçalar vardı. Onların hepsini sipariş ettik. Geliyor. Kaporta aksamında sıkıntı var. Kılıç sacı falan yırtılmış. Alüminyum bir de. Onu düzelteceğiz. E, aracımız bu şekilde. Bunu da toparlayacağız. Belki kullanırız, belki satarız. Bilmiyoruz yani. Duruma göre bakacağız. Şirin bir araba, güzel bir araba. Mini R sekiz Audi T T. Aracımız böyle. İşimiz de böyle. Burada çok işimiz var. Bitsin istiyorum bir an önce ki hizmetimize devam edelim arkadaşlar. İnşallah bu hafta onu da yoluna sokmuş olacağız. Kal- sağlıcakla kalın. Evet. Onarım her türlü devam ediyor arkadaşlar ama bu sefer artık araba onarmıyoruz, inşaat yapıyoruz. Yutonglar geldi. Malzemelerimizin çoğunluğu burada. İş yapamıyoruz. İyice sıkıştık ama çıkarmaya da çalışıyoruz bir şeyler. Burayı döktük. Eski boyahanemizdi burası. Şurayı kırmama kararı aldık burada. Normalde açacaktık ama batarya odası ve üstünü servis odası yapacağız. Ee, burayı güzelleştireceğiz. Farklı bir dizayn yapacağız. Burası komple açılacak zaten, burayı biliyorsunuz. Burada devam ediyor işlerimiz. Burada lavabomumuzu kaldırmıştık. İçeride bir tane personel lavabomuz vardı tam dükkanın kenarında, kıyısında. Burayı kırınca burayı kaldırdık. Şimdi üst tarafın kapama işlemlerini yapıyoruz. İnşallah bu hafta sonuna kadar aydınlatmamız, boyamız, badanamız bitecek. İnşaat malzemelerimiz bugün gidecek. Ofis kısmını size göstermedim daha, oraları da bir göstereyim. Buralarda dediğim gibi inşaat işi neredeyse yüzde seksen yüzde doksan bitti. Raflarımızı falan yapıyoruz üst kata. Orası depo olacak. Şu anda biz ee, şeyi hallediyoruz. Ön tarafın kapama işlemini hallediyoruz. Buraya saç gelecek. Ön taraf kapanacak. Daha güzel bir hale gelecek. Aydınlatmalarımız yapılacak. Burası son kontrol noktamız olacak şu kısım. Size şöyle göstereyim. Şu alan son kontrol noktamız olacak. Ondan sonra gürültü var, şöyle gideyim.
Burası iki servisin arasındaki bağlantı noktası olacak arkadaşlar. Buradan bizim yukarıda ofislerimiz var. Burada merdiven falan değişikliği yapacağız. Üst katı toplantı odası falan var. Bunlar yapılacak. Bu arayı açtık. Bizim diğer ofisimizde buranın ara bağlantısı yapılacak. Bu duvarı kırdık. Bunlar kalkacak yarın. Temizlikleri olacak. Ee, sonra bu yerlerin laminantları vesairesi falan yapılacak. Ofislerimiz de yenileniyor. Ofisler yenilendiği zaman burada işte bekleme salonu, müşteri kabul, aksesuar satışı, yan tarafı ekspertiz, arka tarafı depo olacak şekilde hepsini dizayn ediyoruz. Şu an vaziyet bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bayağı bir yorucu bir süreç. Hem biz yorulduk hem de işler bizi yordu. Müşteriler de bayağı bir arıyor. Ee, kimseyi de ben kırmıyorum. Herkesin telefonunu açmaya çalışıyorum, bakmaya çalışıyorum. Ama gerçekten yoğunuz. Bakamadıklarım da oluyor. Artık dönebilirsem bir şekilde dönüyorum. Ya da onlar tekrardan ararsa tekrardan bir cevap veriyorum. Durumlar böyle devam ediyor. Yorucu bir şekilde devam ediyoruz. İnşallah en kısa sürede bitirip e, sizlere hizmete başlayacağız. Az kaldı, her şey çok güzel olacak diyoruz. Ve bak tekrardan ofise çıktık. Böyle bir hal halinde geldi. Artık bundan sonra bin metrekare yerde hizmet vereceğiz. Evet, mutlu sona sayılı günler kaldı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Dükkanımızın son hali. Evet, burayı tek başına yapamayan usta. <laughs> Şöyle göstereyim. Burası diğer tarafa geçiş olacak. Otomatik kapısı var. Burası bölümlerimiz ayrıldı. Şurada. Şöyle. Burada mekanik kısmımız. Sona doğru çok az kaldı. Yarın son işlemlerini yapıp, temizliğini yapıp, yeni ürünleri taşıyıp liftimizi vesaire kuracağız. Durum böyle. Şimdilik bitmek üzere. Son hale doğru geliyoruz. Geldiler. Tadilatın yirmi sekizinci gününde klimayı söken kaportacı ve bir elektrikçi. İkisi bir araya geldiler. Klima söküyorlar. İnşallah bu klima bir daha çalışır. Tek korkumuz bu. Onların da başına direktörleri Rahşan Hanım. O da burada. Evet. Tadilatta yüz yirmi sekizinci gün.
Evet.
Bitmeyen bir tadilata girdik. Bit, biz bittik, tadilat bitmedi.
Bitmeyen tadilat yapmışlar.
<laughs> Para bitti, biz bittik, tadilat bitmedi.
Evet, tadilatın bu kısmına geçtik arkadaşlar. Şimdi eski dükkanın büyük alanın tadilatına başladık. Şöyle göstereyim. Şurası batarya tamir odası, üst katı elektronik tamir odası. Şu şekilde yaptık. Normalde şu köşeye yapacaktık ama orası daha uygun oldu. Yangın hatlarını oraya çekeceğiz. Ee, orada batarya tamiri yapılacak sadece. Şu eski arabalarımızı toparlıyoruz. Onları bitireceğiz. Onlar bizim eski arabalarımız. Bu taraf aktif oldu. Burada sadece boyanenin havalandırmasını bekliyoruz şu anda. Boyacıdan gelecek. Mekanik kısmı çalışmaya başladı. İki lift buraya, ikinci lift de şu alana gelecek. Kaportadan zaten sesleri duyuyorsunuz. Boya hazırlama kısmı burada. Böyle dönelim. Bu tarafta giriş kapımız, soyunma odası, V C'leri arkadaşların ve ofisler. Ofislere girelim, ofislere de devam edelim. Şimdi orada tadilat başladı. Ee, bir yandan arka atölyemizi yapıyoruz, bir yandan da ofisleri yapıyoruz. Şöyle ofiste de şöyle üstten göstereyim. Şu anda ofisin bölme ve büyütme işlemleri yapılıyor. Burayı açmıştık. Yan duvarı kapatıyoruz. Karşı duvara devam edeceğiz. Karşı duvarı yapacağız. Sonra burada merdiven değişikliği, toplantı odası, müdür odası vesaire hepsini buranın ayarlanacak. Yetkili servis olmak zor arkadaşlar. Yetkili servis standartlarını yakalamaya çalışıyoruz. Onunla uğraşıyoruz. İnşallah biz de istediğimiz bir markanın yetkili servisini alırız. Alamasak da etkili servis olarak yolumuza devam ederiz. Ama bizim istediğimiz hem yetkili hem etkili olmak. İnşallah onu başaracağız. Şöyle de göstereyim. Bitik arabalarımız. Bunlar da elden geçecek. Şu Mercedes'i toplayacağız. Alanımız açılsın. Şasi tezgahımızı kuracağız. Şimdi buranın tadilatı güzel olacak bu tarafta. Siz burada sadece elektrikli kısmı yapılacak. Yerlerin boyası, epoksisi vesairesi her şeyi hallolacak. Ee, onun dışında şöyle devam edelim. Burada ofisler arası giriş çıkış var. Yukarılar kapanacak, görmeyecek kimse oraları. Burada ofisler arası geçiş olacak. İki ofis arasında. Kontrol tek noktadan olacak. İşte dışarıda yıkama alanımız var. Onun kurulumu yapılacak. Dış boyalarımız, bahçenin ön tarafının kapatılması. Burada da biraz işlerimiz var. Şu alan bizim yıkama alanımız normalde. Bunun daha kurulumu yapılacak. Binanın tabelaları, güzelleştirilmeleri. Bunlar yapılacak. İşler bitmiyor arkadaşlar. Tadilat işi öyle kolay olmadığını anladık. Ama çok şükür bir tarafı bitirip işimize başladık. Şimdi de bu tarafı güzelleştireceğiz. Daha sonrasında da e, reklam tabelalarımız bitecek. Bu şekilde kurtaracağız artık işimizi gücümüzü. Evet, tadilatımız devam ediyor arkadaşlar. Buradan direkt başladım konuya. Şimdi boya işlemlerimiz bitti bizim burada. Duvarlarımız boyandı. Bu binamızı aktif ettik. Burası şu anda bizim batarya tamir ve elektronik odamız. Saha içinde, yani atölye içinde tamir yapacağımız alan. Dış kısımda zaten havalar biraz yağmur yağmaya başladığı için dışarıda çok fazla bir işlem yapamadık. Orada şöyle bir göstereyim size.
Şimdi dışarıda binamızın dış cephesinin boya işlemleri kaldı. Ee, tabelaların değişimi kaldı. Bir de ön tarafın e, koruma işlemleri kalacak. Buraya da D C ve A C iki tane şarj aletimiz gelecek. dört araçlık. Bunlar kullanılacak. Binamızın dışından yan atölyeyi biliyorsunuz zaten. Şimdi bundan sonra şu kısımda buralar temizlenecek, toparlanacak. Tabelalar, burada da reklamlar değişecek. Eskisel, bizim eskiden şöyle göstereyim size. Kapı buradan giriyordu. Bu yan tarafa doğru ofisimiz vardı. O ofisi iptal ettik. Dikine yeni yaptığımız dükkanla birlikte büyüttük ofisimizi, bekleme salonumuzu. Şöyle size hemen bir çekeyim. Bu yeni ofisimizin e, temizlenmiş bitmiş hali. Sadece burada işlemlerimiz kaldı ufak tefek. Dekorasyon işleri yapılıyor. Burada televizyon alanımız, burada demo alanımız olacak. Şarj aletleri satışı, güneş enerji sistemleri satışı burada gerçekleşecek. Biz burada e, güneş enerjisi, şarj aleti, e, işte e, kapının önüne koyabileceğiniz solar sistemler vesaire, bunlarla ilgili bir demo alanımız olacak. Bu kısım müşterilerimizin kendi, buraya masa geliyor. Kendi bilgisayarlarıyla bize filo şirketlerinden ve kuryeler çok geliyordu. Presiyerler, yanlış söyledim. Çalışmak istedikleri yerde burada internetleri, kahve makinesi, işte çayı, kahvesi, interneti, her şey burada hazır olacak. Şu kısıma mobilyalar gelecek. Aldık bir kısım ama beğenmedik. Değişime gönderdik. Bu alan tekrardan bizim televizyonumuzun geleceği alan. Burası müşteri lavabomuz. İçeriye doğru gidiyor. Burası da depoya açılan kısım. O kısımlar zaten daha temizlenecek, yapılacak. Müşteri kabul alanımız. Ve şurada da en son servise bağlantı olsun diye burada da bir bilgisayarımız, masamız olacak. E, gerekli manueller, siparişler, malzemeler buradan yönetilecek. E, durum böyle devam ediyor. İç atölye kısmını da göstereyim ben size. Reklamlarımız değişecek. Dış camdaki reklamlarımız. Ondan sonra atölyede şöyle göstereyim. Boyahanemiz şu an başladı çalışmaya. Havalandırma sistemleri falan kuruldu. Ee, bir yandan iş çıkartmaya çalışıyoruz. Bir yandan da iş yapıyoruz. Burada mekanik kısımlarımızı bu kısımda hallediyoruz. Buradan servise giriş yapılıyor. Buradan servise girdikten sonra kaporta, araç boyası hazırlama ve boyahane. Burada otomatik kapımız var. Elektrik kısmıyla birbirine bağlıyor. Soyunma odası elemanlarımızın. Üst tarafta depomuz. Bunlar da e, acil kaportadaki araçların depo işlemleri yapılıyor. Eee... Bir yandan çalışıyoruz, bir yandan işleri bitirmeye çalışıyoruz. Tabii her şey üst üste biniyor. Çıkan malzeme çok var. Bizim geriye dönük bir on yıllık deneyimimiz olduğu için on yıllık da malzeme stoğumuz, malzememiz, eşyalarımız var. Tabii bu malzemelerimizi, eşyalarımızı, her şeyimizi toparlamamız gerekiyor.
Onlarla birlikte hem onlara bakıyoruz hem de işlerimizi yapıyoruz. Bizim ağırlığımızı, buradaki kısmımız okey. Ee, elektrik kısmında ağırlığımız var. Elektrik kısmını bitireceğiz. Burası mekanik olarak devam edecek ve kaporta boya. Elektrikte sadece elektrikli araçtan devam edecek. Vaziyet bundan ibaret. Tadilatımızın bitmesine çok az kaldı. Ee, muhtemelen bir iki hafta içinde tavanlar, yerler yapılır. Tadilatımız da biter inşallah. Çalışmaya devam.